Şimdi bugün sizlerle soru videoları çekmiştim. O videoya bakmak istiyorsanız alttan Kayra Kayra soru bilmece yazıp bulabilirsiniz. Yani attım mı bilmiyorum onu da. Siz bilirsiniz herhalde. Oradan yazabilirsiniz. Soru bilmece size kaç tane sordum da bilmiyorum. Oradan bakabilirsiniz ama açmayın yani. Yani bildiğiniz mi açabilirsiniz ama onların daha da çok gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu videoda buraya kadarmış. Şimdi size bir önerim var bu arada. Bildiğiniz gibi artık okula başlayacağım. Yani bu yüzden bir sürelik, yani affedin beni, bir sürelik bir, bir YouTube'u bir seferlik bırakacağım. Ama eğer on iki ta-, on beşlik tatil olursa size tekrardan muhteşem videolar öğreteceğim. Artık yani başım böyleymiş. Hadi bakalım. Şimdi iyi geceler. Bay bay.